İşte ilk sorumuz. Cape Canaveral uzay üssü. Avusturya mı Amerika Birleşik Devletleri mi?
Amerika Birleşik Devletleri.
Hızlı ve doğru bir cevap mı? Tabii ki öyle. Köln Katedrali Almanya mı Avustralya mı?
Almanya.
Doğru cevap. Bojnice Kalesi Slovakya mı Macaristan mı?
Macaristan.
Slovakya olacaktı. Kivi kuşu Yunanistan mı Avustralya mı?
Avustralya.
Acaba öyle mi? Üç doğrumuz var, çok güzel. Prag Kalesi Pakistan mı Çekya mı?
Çekya.
Çekya. Yine hızlı ve doğru bir cevaptı. Rio de Janeiro Copacabana plajı İngiltere mi Brezilya mı?
Brezilya.
Brezilya. Doğru cevap. Himeji Kalesi Japonya mı Hollanda mı?
Japonya.
Tabii ki doğru. Son otuz beş saniye. De Haar Kalesi Hollanda mı İtalya mı?
İtalya.
İtalya dedik. Hollanda olacaktı. Kilt kıyafeti İskoçya mı Almanya mı?
İskoçya.
Evet doğru. Nobel ödülleri İsveç mi İtalya mı?
İsveç.
İsveç doğru cevap. Seylan çayı Sri Lanka mı Meksika mı?
Sri Lanka.
Sri Lanka. Doğru cevap. Gayda müzik aleti İskoçya mı Portekiz mi?
İskoçya.
Böylece on doğrumuz var.
on doğrumuz var.
Tebrik ediyoruz. Çok başarılıydın.
Çok hızlı bir yarışma oldu.
Evet.
Nefes nefese bir yarışma oldu. Hep birlikte hediyeni öğreniyoruz. Hoşça kal.
Hoşça kal.